Ben Tuğkan'dan bir çocuk sesini rica etmeye gidiyorum arkadaşlar.
Ben çağırayım dur.
İlk gördüğümde çünkü çok etkilenmiştim. Otomatik şey gibi, ses programı gibi yapıyor.
Ya ben denk geliyordum da ben onu software ya yazılımla yapıyorsun.
Abi ben ilk gördüm dedim ki abi hayır dedim ya.
O adamdan o ses nasıl çıkar lan?
Beni dolandırıyorsunuz dedim, öyle söyleyeyim. Buna inanmıyorum, beni dolandırıyorsunuz dedim.
Abi bir çocuk
Ne lan, ne çocuk sesi ya?
O ses senden gerçekten mi çıkıyordu ya?
<laughs>
<laughs> Ananı avradını, bu ne lan?
Bir şey söyleyeceğim, artık çıkmıyor bu arada. 101K olmuşsunuz lan.
Otur da bir 141K olalım o zaman ya.
Olmuşuz abi işte.
Bir dakika, ne istiyorsunuz anlamıyorum. Çocuk sesi mi?
Gerçeksi o bebek sesi yapabilir misin?
Bebeksi.
<clears throat> Bebeksi.
Şimdi abicim çıkıyor mu?
Yakınlaş istersen.
Oğlum artık çatallandı çok.
Yakınlaş abi sen öyle geç abi.
Bir de süt içtim o yüzden yani çok. Sesim çıkmıyor.
Otur buyur ya ama sen de yaşlandın Tuğkan.
Ulan çok ilginç Hani 2 metre adamdan çıkan sese bak insan.
Yaşlandım oğlum ben artık bittim. Dur şunları
Kaldrogo gibi geziyor böyle evde.
Hayatta daha neye şaşırabilir yani.
Burada en kısa benim değil mi amına koyayım?
<laughs> Gene amına koyayım ya.
Bakıyorum şöyle bir yani hiç yok.
Ne yok ya?
En yakınım Alp galiba. Boy.
Kardeşim önemli olan değil, izlenme sayısı.
Senin boyun kaç?
Bilmiyorum, ölçmedim.
Nasıl ölçmedin lan? Söyleyeyim ben senin boyunu.
Siktir gel.
Gel gel.
Otur otur otur. Otur kaç.
Senin boyun kaç? <laughs> Salak salak sorular soruyor.
Gitgide artıyor boyum, öyle bir özelliğim var.
Bak şimdi yastığı alırsın kardeşim. Şu göbeği de bloklarsın. Çadırı da.
PlayStation 5'te de bloklayabilirsin abi göbeği.
Ama sonuçlarına katlanırsın.
Ha ben küsüm ona ya.
Ha, eyvallah.
Ben ilgilenmiyorum yani. Bir ara bakarız.
Konuşalım abi sahibiyle.
Ne? Abi ben konuştum. Dedim ayıp değil mi dedim yaptınız. Listemizde yoksun dedi. Peki dedim. Bundan sonra Xbox'cıyım.
Ama bak Tuna'dan
Yok ya şaka yapıyorum ama o senin dediğin muhabbet öyle oldu bu arada. Ya alanlar linçlendi, almayanlar kahraman oldu. Ne alaka bilmiyorum yani.
Evet, evet.
Bilmiyorum, bana hediye geldi.
Bana hiç gelen
Ben de hediye
Ya o normal bu arada abi. İnsanların alım gücü ortada belli yani.
Evet.
Şey yapıyor. Bir de şimdi
Bir de bak ben yalan söylemeyeyim. Baktım çok gereksiz adamlara da verilmiş. Açık açık söylüyorum burada yani. Çok onun oyunla alakası.
Ulan şu an 140 olur işte. Kim?
Yürü lan.
Bu isim söyle.
Oğlum isim de veriyorum.
Ya abi özel rica Saru RP'si alabilir.
Saru, ha yok lan öyle bir şey.
Onunla 200 olur gibi düşünüldü.
1.60 değilim orada, 1.67'yim. Kendine gel, kim o, banlayın onu. 1.67 benim inandığım dünya ama 1.65 actually.
Bence daha atiksindir ha.
Kardeşim 100K izleniyorsun ya. Lan 2.07 olsan ne olacak?
Yo yani takıldığımdan değil de.
Ben standart 100K izlenim boyumu 10 santim kısaltabilirim.
100K her yayın standart izleniyorsun ama 1 metre boy kabul mü?
Ali gibi.
Abi metre de.
Metre 1 metre oğlum. Tamam.
Tamam.
50K izleneyim 1.60 olayım.
Ben kabul ona zaten.
Pazarlığa
Tamam ben de kabul.
<laughs> Ama 1 metre.
Ben bir story atacağım. Abi şu 140 bini benim kırmaya çalışıyorum.
Yok 1 metreyi kabul edemez.
100K her yayın.
Şş lan kaydırın.
Sam kişi başına 1K.
Arkadaşlar 100 bin izleniyor. 40 bin daha gelirse 3090 kimse de yok ve
40 bin gelir. Bak yayını izlemek istemiyorsan bile kaydır köşede dursun.
PlayStation 5 ne her bok bu odadaki ve Krallar Ligi.
Bir de beni de veriyorlar aynen değil mi abi?
Kemal de geliyor yanında bir günlük.
Aynen öyle.
Bir gün iyi. Paket olarak.
Ben bir rejiye geçeyim mi?
Kemal'i bundle'lıyoruz böyle. PlayStation kucağına alıp geliyor.
Sen iyi birisin ama ben sana söyleyeyim.
Vay be. Ya iyi ki geldiniz dostlar.
Nasıl hissediyorsun şu an?
Kendi ideallerini gerçekleştirmiş, saygı gören, dostları tarafından sevilen çok mutlu bir insan gibi hissediyorum.
Süper.
Çok mutluyum ya, anlatamam. Bugün var ya.
<laughs> O neydi?
Çok mutlu.
O neydi?
Havai
Ne ya, para mı attı o? Ne yaptı?
Para gibi.
Bak kötü kötü şeyler olacak
Çırılçıplak soyunuyormuş böyle gelin lan buraya diye. Yapar vallahi.
140K diye kovalayacak bak bizi koridorlarda.
Çok
Nasıl çay güzel mi?
Bu arada ha tam onun için elinize sağlık.
Çok böyle sessizlik, yayıncılıkta sessizlik oldu mu hemen konuşman lazım.
Abi bu arada- Bu arada senin 3090 yavaş yavaş gidiyor. Haberin olsun.
PlayStation 5'te kaç K şu an?
3090 değil sadece hocam.
Şu an anlık galiba
Kasayla, kasayla birlikte biraz
oldu? Ben merak ettim.
100.000.
daha gaza getirdik biz.
Harbi mi?
Kasayla birlikte diye.
Kasasıyla geliyor.
Abi şeye kilitlendi o yani. Bunun takacağı kasa lazım ya, satmasın bu, satılmaz yani. Bunu artık çocuk ömürlük.
Kasayla gitsin.
Tabii lan.
Kasayla birlikte satsın bunu. <laughs> Ay para eder öyle. Araba alabiliyorlar.
Çok sattılar bu arada benim çekilişlerden kazananlar. Sizde de öyledir.
Tabii canım alıp satan.
3080 alıyor abi adam. Satacak.
Aynen öyle.
Takamıyor ki. Yok. Satsın
Ona yapacak bir şey yok.
İkinci el arıyor überkülozuna verebilirsiniz.
Ben çok araştırıyorum.
Kardeşim sana güzel makine lazım Twitch'e girdiğinde.
Ben çok araştırıyorum, bakıyorum.
Öyle Instagram telefon gibi bir şey değil yani bu olay.
Çözeriz ya.
Hepsine bak. Ben PlayStation 5'e çok sardım.
Bir şey diyeceğim ya. Bu arada Efe nerede?
Vampir köylü mü diyeceksin?
PS5 alsana abi.
Bir tur Vampir Köylü oynatsa şu tayfaya var ya.
Sen yapma.
Abi story yanlış diyorlar.
Şeyi soracağım. Sen o videoları direkt telefonda mı editliyorsun?
Bazen bilgisayarda editliyorum, bazen telefonda editliyorum. Ki değişiyor. Mobil.
Çünkü senin şöyle bir güzelliğin var. Adam 15 saniyelik story'de bir reklam yapıyor. Diyelim sponsorlu herhangi bir video.
Çok tatlı.
15 saniye içinde giriş, gelişme ve sonuç oluyor abi.
Evet ya ben de ona dikkat ediyorum ya.
Çok başarılı.
Ben yapamam mesela.
Ben 15 saniye millete anca selam veriyorum.
Abi tek Instagram var. Ona da bir zahmet o kadar uğraşayım yani.
Hanımlar 5 saniye, beyler
Başka yok ki.
Ama yani- Bir de ses detaylarına falan da çok takılıyorum onu mesela.
Ya senin başka platform yok.
Karşılıklı konuşmalı bir şey yapıyor.
Gelsene abi
O kadar güzel editliyorsun ki onu.
Ton değişiyor hemen.
Tonlar değişiyor. Sanki harbiden orada 4 kişi varmış gibi falan yapıyorsun. Helal olsun.
Ben kaç kere çekiyorsun doğru söyle.
Eyvallah.
Bak Twitch'te hiç şey yer yok.
Tabii canım lagaluga yok.
Önemli soru. Yani hangi videoya göre değişiyor.
Abi yavşatma şimdi. Kaç kere ortalama çekiyorsun?
<laughs>
Yavaşlatma abi.
Duraktan durağa videosu onu anlat. O şeydi ya. Bayağı fazla. Bir hatta 20 kere mi ne gidip geldim aynı anda çekmek için falan böyle. İnsanlar bazen hiç konuşmuyorlar.
Ey maşallah.
Bir şeyler söylemiyorlar.
Değil mi?
Ya hiç kimse konuşmuyor.
Konuşturttuğun oluyor mu?
Ters tepki veren.
Bazen yapıyorum ya o bile keyifli oluyor yani. Hadi cevap verin falan yapıyorum böyle. Yok ya hiç kimse bir şey söylemiyor. Çıkana kadar artık git gel git gel yani.
Ha.
Sürekli öyle oluyor. Onu çok uğraşmıştım.
Diren sen şunu atsana kanada. Link koyup ya.
Ben mesela görüyorum, ben hani öyle şeyler kendim yapamadığım için ya en basitinden utangacım yani, diyemem böyle. Her defa ulan kesin bu çocuğun başına bir şey gelecek diye. Geçen şey yapmışsın, arabada çeviriyorsun.
Az kaldı dayak yiyordum ondan.
Nasıl aldın? Hele o ilk başta bir dayı vardı. O videonun başındaki yap.
Onları geç bak, bazı yayınlamadıklarım falan var. Bir tane adam var R8'e biniyor. İstinye'nin önündeyim işte. Valeye tam verdiklerini tam arabadan çıkıyorlar, orada yakalıyorum. Adam da yapılı da bir şey. Tam böyle şey yapamadım. Sevimli gidiyorum ki şey yapmasın. Yaklaştım böyle adam. Pardon ne iş yapıyoruz dedim. Yanında bir kadın vardı. Kadın suratını kapattı böyle. Dedim.
Sıçtık.
Gitti yani her şey. Çünkü yani başka bir şey olamaz. Kadın niye suratını kapatsın? Adam herhalde başka bir muhabbet
Tabii yakalandı orada.
Oo, ifşalanmış o.
döndürüyor orada.
<laughs>
Gittim dedim. Ondan sonra adam hızla arabadan indi zaten. Şöyle bir şeydi böyle. Nasıl sığdı bilmiyorum o arabaya. Bel çantam vardı. Şurada asılıydı. Tuttu çekti beni. Bunu sil. <laughs> Açtım sildim. Son silinenlerden de sildim. <laughs> Oradan da sildim. Sonra şöyle attı beni. Bıraktı yani böyle. Tamam. Ben de açıklamaya çalışıyorum mesela. Abi Instagram ben video çekiyorum öyle falan filan. Bazen böyle karşılaşabiliyorum ama en kötü böyle ufak şeylerle kurtarıyorum yani.
Tamam işte Twitch'e otur abi, bu anıları anlatarak bir başla.
Tabii abi.
Oradan yürürsün.
Ya mesela orada bak mesela sen yayınlarında ne yapacaksın biliyor musun?
Azıcık bahsedin bana, kurban olayım, bu kadar adam var burada ya. Ne yapayım?
Mesela çekiyorsun videoyu bir dakikaya sığdırıyorsun ama aslında güzel şeyler var ama bir dakika için o kadar güzel değiller ya.
Aha.
Onları da mesela Twitch'te izletebilirsin. Çektin ama yayınlamadın.
Abi kafayı yer insan ama kurbanım.
Ben izlerim mesela.
Bir dakika düşünüyorsun sürekli. Şu 60 saniye burada tamamlandı falan. Ama keyifli olur.
Evet işte.
Yapılsa güzel olur.
Evet.
Drop giriyormuş Diren.
Ha, girdik.
Arkadaşlar internet bu arada ne olursa olsun yani düşmüyor yayın.
Kırmızı şu an.
Duacıyım çok. Olabiliyor. Ülkede internet gidebiliyor yani bu Türk Telekom olur, Kablonet olur, Süper Online olur gidebiliyor abi. Sen de çok zor durumlar yaşadın.
Ben son zamanlarda hele üf, İnternet diyorsan ıkınıyorum yani.
Şurada düşüyor.
Hele böyle çimli mimli yeşilli oyunlara girip şöyle Rust kafası, Forest kafası oyuna girdin mi çamur oluyor ekran.
Oo. Yok abi evet.
Çok sıkıntı.
Yani işte bu internet sağlayıcıyla değil de genel altyapı problemi oluyor işte yani. Mesela internetin göbeği ODTÜ'den geçer. Oraya bir şey yaptıklarında abi orada bütün internet gidiyor.
Evet.
Hepsi gidiyor yani. Ben de çok gergindim abi bugün. Dedim ya size eve gelince. İnternetle elektrik gitmesin abi. Tek duam bu yani benim bugün.
Ama idare ediyor gene ya.
Diren reji kardeşim oturuyor orada.
Ben rejim full bitrate'e bakıyorum. Düştüğü gibi 500 500 1000 1000. Hayırlı olsun.
O anında müdahale ediyorsun sen orada.
Evet.
Anında müdahale ediyor. Şu an baksan 700'lerde abi adam.
Yayın bitince bize gelsene diyor.
700.
Yok oğlum 700 bitrate hiçbir şey değil ki <laughs>
Evlere servisimiz var abi. Şubelerim var, onları yönlendiriyorum.
700 bitrate demiş şu an.
Kaç bitrate harbi?
Yo, ayarlıyoruz.
700 de miyiz kanka şu an?
Şu an 2000'deyiz.
Az önce bir 700 gördüm çünkü.
Evet. Düşürüp düşürüp artırıyorum. 2000'deyiz şu an.
Ya kamera yayını olduğu için o dert değil.
Evet.
Senin dediğin oldu işte gameplay'de böyle çalı çırpı çimen olduğu zaman 6000'le 8000'le var gene o piksel
Panda Twitch'e geri dönecek mi?
Oba!
Kısmet.
Kısmet.
Nasip de varsa.
Ya beni Twitch'te sağda solda görürsünüz ya.
Peki abi şey...
Açıyorsun zaten.
Açıyorsun arada bir.
Açıyorum ha. Genelde kızdığımda açıyorum ama kızmadığım zamanlarda da açmaya çalışacağım yani.
Peki abi yayında yaşadığınız en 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 boktan anılar.
Bir tur çok hızlı dönelim mi onu?
Bir tur çok hızlı dönelim onu.
En boktan Tuğkan başla abi.
Vakit ver lan dur. En boktan yaşadığım şey.
Tamam. Kaan'dan başlayalım, sen düşün. En boktan şey abi.
Abi ben bir kere böyle Ghost'a küfür ediyordum. Tamam mı? Adamın biri Ghost diyordu oyunu sürekli. Küfür ediyordum. Çocuk nickine gerçek adını yazmış. Öyle dava falan açtı. Bu benim en boktan yaşadığım şeydi.
Dava mı açtın çocuğa?
Nasıl ya?
Hayır, o bana açtı. Küfür ediyorum diye Ghost.
Niye? Evet, amıymış ama.
Aynen öyle.
Ben 15.000 kişiye 11 dakika habersiz yayın yaptım. Yani yanlışlıkla yayını açmışım yani, haberim yok.
Şey, nasıl ne durumdaydın?
Ne?
Hani bornozla mıydın?
Çırılçıplaktım falan. <laughs> Yok lan bayağı değil, normal oyun oynuyoruz. Ama böyle bir ufak da dedikodu durumu da var yani hani ama net bir hakkında değil. Bir şey konuşuyorduk.
Böyle.
11 dakika 14 bine falan çıkmış yayın. Millet hani şey yazıyor, abi hoş geldin falan. Benim haberim yok yayında olduğuma. Aka var bizim ekipten, o geldi.
Aka Green ya.
Ha, abi şu an yayındasın dedi. Siktir lan dedim. Nasıl yayındayım? Seri kapattım.
Benim muhabbete çok benziyor.
Sen şeyi hatırlamıyor musun? Ben aradım seni işte.
Abi benim muhabbete benziyor da bu arada seni de şu konuda tebrik edeceğim. Sen yayıncı yarattın.
Ya
20 tane falan Aka Green 15K izleniyor abi.
2'ye düştü lan.
GTA oynarken izleniyor.
Ya şimdi bak hep söylüyorum, GTA yayıncılığı tam bir yayıncılık değil. Kendine ait bir içerik ama influencerlık değil o yani. 18K 15K olaya göre görüyor. Çünkü insanlar yayıncıyı değil içeriği izlemeye geliyor ya. O yüzden orada bir sıkıntı yaşıyor. Kimisi onu güzel çeviriyor, kimisi de yok oluyor. Ama GTA'ya gene girse herif gene arttıracak mesela ya.
Normalde de 2K'ysa daha ne ya?
Ya bizim çocuklar bir başladı, biri 15 izleniyor, biri 10 izleniyor, biri 8 izleniyor. O yüzden millet bot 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 falan.
8 kartlar akıyor.
8 candır ya.
Berkoz kesin Twitch'e başlamalı, çok başarılı olur diyorlar bu arada.
Bence de olursun bu arada.
Bence de.
Yayın çok eğlenceli, muhabbet güzel diyor. Eyvallah.
Bir de sen samimi adamsın.
Vallahi kazandım.
Böyle seni bakınca şey hissediyorsun böyle antipatik bir adam değil, anladın mı?
Bu çok samimi ya.
O yüzden elimizden gelen desteği de atarız kardeş.
Eyvallah.
Sen de bir Instagram'a atarsın.
Sektöre hoş geldin bro.
Bunu duymak istiyordum. Ben yavaştan kaldım.
Sektör burası bak. Sektör burası.
Eyvallah.
Harbi samimi adam. Biz buna çok içtik sıçtık. Harbiden güzel adam yani.
Gazı aldım vallahi ben.
Yani şey var, yayıncı olmak var, bir de yayıncı yetiştirmek var hızlıdan.
Bir de
Sen onu çok güzel başardın.
Ya ben onu yapıyorum ya. Yayıncı yetiştirmek demeyelim de.
Senin ekosisteminde bir şey sivri olanlar yükseliyor.
Abi, X bir adamı izliyorsun, eleştiriyorsun ya kendi bakış açınla. Diyorsun ki bu esprilerin bokunu çıkartıyor mesela. Orada ben küçük bir uyarı yapıyorum. Oğlum çok şaka yapmaya endeksli yayın yapma yani. Hani Komiklik oluyorsa oluyordur, geç. Ha doğru abi diyor.
Şive komedisine gönderme geliyor galiba.
Ne o?
Ne abi ben kaçırdım.
Yok lan, göndermeden değil. Ya o adamın içeriği çok farklı. Benim içeriğim diyorum ya, Twitch'e baktığın zaman şu an böyle bir noktada herkesin kendi karakteristik bir şeyi var. Özelliği var.
Evet doğru.
Oradan yürüyor. Onun bir benzerinin de çıkması gerekiyor bence. Yani atıyorum Kemal gibi birileri daha olmalı. ELRAEN gibi birileri daha olmalı.
Tabii canım.
Senin gibi birileri daha olmalı. Hepimiz adına söylüyorum.
Bak Kemal de çok başarılı. O da 2 sene içinde falan değil mi Kemal
Estağfurullah.
Biz aynı başladık
aslında gene
Aynı
onunla.
hikaye?
başladık.
Ben başladım. O benden bir ay eskidir yani.
Öyle bir şeydir aynen.
Evet.
Ve hiç de böyle aramızda ne bir problem oldu ne bir şey oldu.
Acayip eğlendiriyor mesela Kemal abi yani. Aynı benim de öyle bak. Ki bir
Girmiyordu o toplara. Doğru olan da o.
çok
Girmemesi de lazım.
O çok iyi işte.
karakteri böyle ve duruşu böyle abi. Akıllı bir adam. Yani o dramasına girmiyor abi Twitch'in adam.
Abi drama yani. Ben drama ekmektir hep karşıydım ya.
Bunlardan bahsedin oğlum bir yerde. Sadece burada konuşulmasın hocam bu.
Ne olan? <laughs>
Lale Mavel falan diyor mahallede.
Şeye soruyordun. En başınıza gelen enteresan olay.
Evet, en boktan.
Ben cevabımı verdim. Ben yayın yaptım ya, farkında olmadan kapattım.
Ben de verdim.
Ne verdin lan?
Ya Ghost
Ha.
Valla ben bundan bir 4 sene önce yanlışlıkla Skyrim yayını yaptım.
dedim ya.
Millet çok heyecanlandı. Çünkü ben hayatta Skyrim'i canlı yayında yapmam. Hani YouTube'a özel yapıyorum. Bir keresinde mikrofonu açık unuttum.
Video kaydına basacağım diye yayına bastın değil mi?
Evet.
Bir piksel oynuyor arada arkadaşlar.
Farkında çok mu geç oldun yoksa?
18 dakika bende de.
Aa, video bitmiş.
Ve ama şey yani hani kayıt yapacağıma yayına basmışım ve böyle.
Ay.
Evet işte hanımlar beyler oysa ki <laughs> cumartesi günü akşam 8 bir pazar klasiği Skyrim hoş geldin. Oynuyorum oynuyorum oynuyorum. Moderatörler uyardı beni de işte abi. Sonra en son yayının kapatış şeyi şu. Mesaj yok. Arda arda atıyorlar. Böyle yapıyorum hani kameraya bakıp telefona bakıyorum. Has siktir lan yapıyorum. Çat. Yayın kapanıyor orada böyle. Bir keresinde mikrofonu açık unuttum. Tuvalete gittim. Yanda tuvalet.
Bam güm.
Bam güm sifonu çektim. Alayı böyle yayına gitmiş. Abim iyi boşalttın yükünü falan diyor herkes.
Onu Sungur yapmıştı bir kez. Yayını açık, hatırlıyor musun onu? Yayını açık unuttu.
Ha onları biliyorum.
Beyin ameliyatı.
Lan çok kötü ya. Çok kötü abi.
Abi senin komşular neydi öyle ya? Makine vardı bir tane senin komşu.
Şimdi neyse onu anlatayım aslında. Onu söyle. Ay yaşandığı için anlatacağım. Abi bu Eskişehir'de ben merkezi bir yerde oturuyordum. Ama sonuçta Eskişehir öğrenci evi.
Tabii.
Yani her an yan komşumda her şey olabilir yani.
Aksiyon olabilir. Ben de yaşadım.
İnsanlar sevişiyor. Sevişecek zaten.
Normal.
Sorun şu. İnsanlar belli bir oranda sevişir değil mi yani? Hani iki, çok zorlasan 3 böyle ve belli bir süre. Ya ben ne zaman yayına gireceğim? Zaten gündüzleri bir sevişiyorlar. Yukarıdan böyle hani bam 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 çat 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 dan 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 dan. Diyorum ki aman aman hani yani mutluluğunuz daim olsun. Ama yani ideal saatlerde inşallah
Enough is enough yani.
El insaf yani.
yaparlar. Ha.
Enough is enough.
Aynen.
Ya git gece seviş bir şey yap yani.
Fıtık atar.
Ulan yayına giriyorum. Bir iki defa oldu. Bir keresinde Hangi yayında unuttum? Long Dark mı neydi? Şey başladı abi. Yayına girdim. Oyunun müziği kesildi. Yukarıdan böyle ah bir şeyler gelmeye başladı.
Bence senin şehvetli bir izleyicin de abi.
Evet.
Yayına destek amacıyla.
Şehvetli komşularım. Ulan dedim ki arkadaşlar ben 5 dakika size müzik vereyim. Hani ne kadar sürebilir?
Müzik eşliğinde. <laughs> Müzik eşliğinde dinleyin.
<laughs> Müziği verdim, bekliyorum böyle. Kamera da açık böyle bekliyorum. Saate bakıyorum. Tamam, bir ses kesildi abi. Yayına girdim. İşte aradan bir 5 dakika geçti ama daha oyuna giremedim. Hani hanımlar beyler hoş geldin 5 gittin. Bam bam bam. Yukarıdan tekrar bak. Ya dedim ebeni yani bu da be, bu nasıl bel ya, bu nasıl performans, ne yapıyorsun dedim. Yukarı vurdum falan filan, sonra kesildi abi.
Çuf çuf.
Ben o vakte kadar şey sanıyordum. Hani yukarıda çok şehvetli bir çiftimiz var, genç, sevişiyorlar da sevişiyorlar. Meğerse garsoniyermiş abi, mühürlendi benim komşu sonra.
Oo.
Hadi be.
6 ay mühürlediler. Meğerse olayda her saat başı bir olay dönüyormuş orada. Kimilerinin gürültüsü bana geliyormuş Tabii lan.
Dolayısıyla o yüzden enerji bitmiyor. Yukarıda makine yaşamıyor yani.
Ya benim nasıl tadım kaçtı? Anlatamam ya. Kardeşim olur olur da yani.
Ulan neler var be diye.
Bizim de bir gururumuz var yapıyorum.
Net yayına gidiyor muydu ses?
Geliyordu abi. Bak hani hanımefendinin inlemesi ayrı, beyefendinin darbeleri ayrı geliyordu.
Çok da kibarız ya. Hanımefendinin inlemesi bambaşka.
Tophaneli bak hayvan gibi sevişiyoruz.
Ya çift kanallı ses geliyordu abi.
Güzel betimliyor yani.
O işte. En belası odur. Yani diğerleri gene masum yani.
O aynısını ben de yaşadım onu. Yanda vardı bizim 6 ay sürdü. Yok 3 ay 4 ay sürdü o. Farklı bir ülkeden gelenler.
Seninkiler gerçek miymiş peki? Mesela benimki garsoniyerdi. Farklı farklılarmış.
Onlar böyle sizin tayfa gibi bir şeydi.
Tutkulu bir çift.
Yani hani böyle 5-6 kişi yaşıyorlardı evde.
BDSM.
Ben bir çay alırım ya bu arada.
<laughs> Gelip gidiyordu onlar.
Kendim sevişmiş kadar oldum.
Ben bir sigara yakayım.
Ama ya yan dairede oldukları için benim kapımı karıştırıp çalanlar oluyordu. Tabii sonra yayında da çok ses Tabii bazen alıyordum yayına konuk ediyordum.
Duruma göre buyur ediyoruz falan.
<laughs> Onlar sonra taşındılar ya. Bir de böyle bayağı kaslı abilerdi. Çok da bulaşamadım. Dedim hani
Hiç gerek yok.
Yersin sen ya.
durmuyorlar bir de oğlum onlar da yani. Hani bir de böyle şeyli eğlenceli. İşte danslar, sesler, müzikler, arada bir coşmalar.
Efe kaçma Efe, sen de anlatacaksın.
Sıkıntılıydı yani.
<laughs> Efe kaçıyor.
Taşındılar sonra.
Sen de anlatacaksın. Bir tane
Geliyorum.
Efe
kötü anı.
Tamam.
müstakilde yaşıyor abi ondan.
Peki hiçbiriniz yayın anahtarını vatandaşlarla
O sırla bir
O sana özel
paylaştı mı?
sen yaptın kardeşim.
kardeşim.
O sırlık bana özel değil mi?
<laughs> Onu dinledik yeni daha.
Abi yani ben... Abi 1000 kişi falan yayın açtı kanalımda.
Eskiden onu şey yapamıyordun değil mi?
Ya benim olayım şey, ben sosyal medyayı çok verimli kullanmaya
Yenile yapamıyordun.
Yenile bu olaydan sonra geldi.
çalışıyorum. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Yani mesela video
Ha.
Eyvallah abi.
yaptım ya, Twitch'ime geliyorlar, yayında yokum atıyorum. YouTube videomu görsünler de oradan 3 view daha gelsin diye. Yani bunu deniyorum keyif olarak.
Hı hı.
Deney gibi bir şey. Kaç kişi gelir Twitch'ten YouTube'a diye. Bunun çünkü belgeselini yapacağım ben ileride, ona uğraşıyorum. Videoyu yayınladım, kopyaladım linki. Bir taraftan da OBS'e yayın anahtarımı kopyaladım. Yeni video dedim. 2 tane ok koydum. Yapıştırdım. https/youtube bilmem ne diye gitmesi lazımken f diye bir link gitti oraya, böyle stream key'imiz gibi bir şey upuzun.
Hiç farkında değilim. Sonra hamburger yiyorum ben masada böyle. Makine de orada. Telefon geliyor, yayındasın diyorlar. Siktir git diyorum, saçmalama. Ne yayını falan diyorum. Trollüyor musun diyorum. 4-5 tane daha telefon gelince aynı anda farklı yerlerde oturan insanlar.
Ve durduramıyorsun onu abi.
Evet, bir de biri yayına girip diğerini düşürüyordu değil mi? Böyle arada farklı
Abi tabii yani.
Öyle mi oluyor bir de birileri girdiği zaman diğerini düşürüyor mu yoksa
yerlerden yayın
Abi düşürüyor.
kullanılamaz mı diyordu?
Çok garip bir Twitch'in globaldeki bug'ı ortaya çıktı orada.
Belki 100 kişi yayın yapmıştır ya adam
Sana bir söyleyeyim mi? Yani bir tane art niyetli bir herif gelse çakar pornoyu mornoyu bir şeyi.
Yüzü geç. Abi tabii Allah razı olsun beyler, çok seviyorum sizi. Öyle bir kötülük olmadı Tuğkan. Twitch'in bug'ı çıktı abi. Stream key'ini bana verseydin o dönem, değiştirsen de ben seni sonsuz yayın yapabiliyordum. Yani disconnect ediyordu biri beni ama ben gene yapabiliyordum, üzerine yayın açabiliyordum. İşte abi yayındasın şu anda, dikkat et falan diye bizim izleyicilerimiz. Harbiden çok temiz insanlar, Allah razı olsun yani. Orada siyasi, pornografik, artık her türlü faaliyet yapılabilirdi.
Her şey yapabilirdi ya. Ya bu arada o hater'ın da işine gelen bir şey yani. Hani bu arada bütün izleyiciler değil orada hater ne olacak abi, 10.000 kişi izliyor seni bazen 1000 hater.
Tabii.
Yani en ufak bir açığı kovalıyor. İyi sana denk gelmemiş yani.
Valla çok iyiydi abi ya. Yani sağ olsunlar. 107 kalmış. 140'a mı gidiyoruz yoksa beyler? Ay delireceğim.
Kaç şu an?
107 biniz abi.
Oğlum o hype train ne lan? Level 5 %300
O artar o.
Anasından mı olmuş o da?
Evet. Abi şuradan devam edelim kötü yayın anılarına.
Buraya birileri gelsin ya.
Gel.
Kaan nereye gitti?
Gelsene abi.
Ha.
Ha.
Mutfağa gittik geldi.
Ha tamam.
Gel gel.
Oyuncu değişikliği yapalım.
Kötü hikaye anılarım.
Gel gel. Gel casting
Bir hafta mı oldu görüşmeyeli?
Geçebileceğim mi abi? Yer var mı?
Özel casting koltuğumuza hoş geldin.
Evet.
Kamera orada. Sana sorular soracağız şimdi.
Kemal önce soruyoruz nerelisin?
Şimdi baba.
Senin başına ne geldi anlat.
Kemal
Hangisini anlatsın ya?
Şunu konuşalım.
Neyi konuşalım?
2021'de kim izleniyor?
Abi şuraya çok güzel bir yer ayarlarım.
Kardeşim biraz
Bu adam geri dönsün mü?
Şuraya.
Yani şunlar
O lobiyi bir ayarlayalım.
Ver cendereyi arkadan.
Ben biraz çekileyim diyorum.
Yok yok, oturmayacağım abi.
Sen yeter abi. Sen 8-9 ay, bir sene oldu değil mi?
Ben yeter. Bir sene yeter. Bir sene oldu, bir sene oldu.
12 ay oldu.
12 ay eşimin tamam ben çekileyim diyorum artık.
Yeter baba.
Ne?
Daha çok da çekilme.
Daha kaç izlenecek ya?
Gene 20 binlerde kal yani.
Yo 20 bin iyi gene ya. 15'ler 14'ler temiz yani.
Tamam, 15'ler
Ayarlayacağız onları da. Kaç izlenmek istiyorsun?
Ben mi?